Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere konu parfümlerim. Ben küçüklükten bu yana gerçekten hani şöyle şeyler vardır yani ergenlik dönemine girersiniz ve makyaj alırsınız durmadan veya kıyafet alırsınız durmadan. Ben durmadan yeni kokular keşfetmeye çalışıyordum. Yani yeni kokular beni aşırı derecede heyecanlandırıyordu diyebilirim ve böyle bir parfüm koleksiyonu oluşturdum. Ama aralarından sadece 4 tane parfüm seçtim. Bu 4 tane parfüm gerçekten hani sıkılmayacağım, yıllar içinde sıkılmayacağım parfümlerdir. Asla şey diyemeyeceğim, yani hoşuma gitmiyor artık diyemeyeceğim parfümler bunlar. O yüzden hemen lafı çok uzatmadan başlamak istiyorum. Biliyorum siz de benim gibi sabırsızsınız. <laughs> Evet, hemen ilk parfümden başlayalım. Lancome La Vie est Belle. Yani Fransızca bilenler vardır aranızda. Hayat güzeldir demek. Bu 2012 yılında piyasaya sürülen bir koku ve tanıtım yüzü Julia Roberts. Notalarından bahsedecek olursam üst notada siyah frenk üzümü, armut, iris, yasemin, orta notalarında portakal çiçeği, patchouli, alt notalarında tonka fasulyesi, pralini ve vanilya var. Bana göre bir yaz parfümü, yani gerçekten yazın hep bu parfümü kullanıyorum. Beni bilen bilir zaten. Bu parfüm gerçekten benim imza parfümüm diyebilirim. Nereye gitsem bu parfümü kullanıyorum. Yaz, kış fark etmiyor ve ama yani doğru konuşmak gerekirse daha çok yazın kullanıyorum bu parfümü. Bunu hem gündüz hem gece kullanabilirsiniz. Çok kalıcılığı çok yüksek. Yani tek damlası bile bütün gün üzerinizden çıkmayan bir parfüm. Hatta elbiselerinize sinen bir parfüm bu. Çok karakteristik bir kokusu var. Böyle kalıcılığı yüksek olmasına rağmen gerçekten hani böyle baş ağrıtan bir koku değil. Çok böyle ağır bir koku değil. Böyle nasıl anlatsam bilmiyorum ki. Çiçek kokularına yatkın bir koku. Ancak kesinlikle şekerli değil. Kokuyor gerçekten. Yani muhakkak denemelisiniz. Benim favorim, gerçekten favorilerimin arasında olan parfüm bu. Bunu tavsiye ediyorum. Bu arada fiyatına gelecek olursak dün bir araştırma falan yaptım. Bunun piyasadaki fiyatı 750.000 TL arası. O yüzden ama gerçekten yani çok güzel kokuyor. Denemelisiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Evet, hemen diğer parfümüme geçiyorum. Bu Guerlain Mon Guerlain parfümü. Bu 2017 galiba. 2017'de çıkan bir parfüm ve tanıtım yüzü Angelina Jolie. Bayılıyorum o kadına. Gerçekten çok asil, çok böyle duru, duru bir güzelliği yok mu gerçekten? Hani ben çok beğeniyorum <laughs> Angelina Jolie'yi.
Bu gerçekten bir yaz parfümü ve günlük kullanıma çok uygun bir parfüm. Hemen notalarından bahsedecek olursam, açılışını lavanta ve bergamot yapıyor. Orta notalarında yasemin ve iris çiçeği var. Alt notalarında tonka baklası, vanilya, sandal ağacı var ve bir oryantal, odunsu bir parfüm diye tanıtabilirim bunu galiba. Çok kadınsı, çok seksi ve tenle bütünleşen bir parfüm. Gerçekten anlatamıyorum. Tatlı, soft, temiz, fresh. Yani mesela ben şu an gelin olsam, bugün düğünüm olsa kesinlikle bu parfümü sıkarım gerçekten. Bu parfümü hiç düşünmeden kullanırım. Bana çok şık, sade, elit, kaliteli bir kadın havası veriyor. Bunu kesinlikle bakın, gerçekten kalıcılığı çok yüksek değil yani kullandıktan böyle 2-3 saat sonra kaybolan bir koku, evet, ama küçük bir boyuna alırsınız, çantanıza atarsınız, baktınız kokusu gidiyor, tekrardan sıkın. Çünkü gerçekten çok güzel bir parfüm. Yani Guerlain bana reklamını yapmam için para vermedi. Öyle bir şey yok. Zaten çok küçük bir kanalımda. Bu gerçekten çok samimi söylüyorum. Çok güzel bir parfüm. Bunu denemelisiniz. Kokluyorum. Dediğim gibi çok kadınsı, çok seksi. Fiyatına gelecek olursam şu an 100 mililitresi 1000 TL diye satılıyor galiba. Dün öyle baktım, belki de indirimdedir şu an, yani bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, Guerlain Mon Guerlain. Ve üçüncü parfümüme geliyorum. Bu Chanel'in Coco Mademoiselle isimli parfümü. Çıkış yılı 2001. Çiçeksi tatlı bir koku. Notalarına gelecek olursam. Bu arada o tarafa bakıyorum çünkü notalarını not aldım unutmamak adına. O yüzden o tarafa bakıyorsam çok özür dilerim. Üst notalarında portakal, mandalina, portakal çiçeği, bergamot. Orta notalarında yasemin, gül, yılan yağı. Hayatımda ilk defa duyuyorum bunu. Hiç araştırmadım da ama bilen varsa yorumlara lütfen bırakın neymiş falan. <laughs> Çok merak ettim. Alt notalarında tonka fasulyesi, patchouli, vetiver ve misk var. Özel ve iş günlerinde kullanabilirsiniz. İlk buluşmanızda kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten imza parfümü. Bu parfüm var ya, bunu kullandığınız zaman karşınızdaki insan bir daha sizi unutamayacak. Yani şey diyecek, bu kadın ne kokuyordu ya, bu nasıl bir kadın? Böyle böyle diyecekler gerçekten. <laughs> Böyle diyecekler. O yüzden bu parfümü kullanın. Etki bırakacak bir parfüm. Parfüm kalıcılığı çok yüksek. Bakın gerçekten duş aldıktan sonra bunu sıkıyorsunuz. Ertesi sabah hala koku üzerinizde. Abartmıyorum. Dediğim gibi kimseyle işbirliği falan yapmıyorum. Alın, kullanın. Almadan önce ama bir deneyin. Belki herkesin yani zevki aynı değildir. Bana hoş olan bir şey, bana çok güzel gelen bir şey sizin için berbat ötesi bir şey olabilir. Ama gerçekten hani herkesin hayatının bir döneminde mutlaka sahip olması gereken bir koku bu. Bu parfüm lüks, dikkat çekici ve böyle elit bir koku. O havayı veriyor bana. Sıktığınızda çok ağır gelebilir ama sonra biraz bekledikten sonra çok hafifleşip böyle temiz bir kokuya dönüşüyor. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum. Bunun da 50 mililitresi şu an 900 ile 1000 TL arası. Ve son parfümüme geliyorum. Bu Yves Saint Laurent Libre isimli parfüm. 2019'da piyasaya sürülen bir parfüm ve tanıtım yüzü Dua Lipa. Zaten birçoğunuz bu parfümü biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü Instagram'da çok böyle fotoğrafını görmüşlüğüm oldu. Çoğu insan bunu Instagram'da böyle geçiş fotoğrafı olarak kullanıyor bu parfüm fotoğrafını. Çok böyle yani diyorlar tanıtımda güçlü, cesur ve özgür kadınların parfümüymüş bu. Ve ambalajı da çok hoş değil mi gerçekten? Ben çok beğeniyorum bunun ambalajını. Hemen notalarına gelecek olursam üst notasında mandalina yağı, tahı yağı, Fransız lavanta yağı, kuş üzümü, orta notalarında lavanta yağı, zambak, yasemin, portakal çiçeği, dip notalarında vanilya özü, sedir ağacı yağı ve misk var. Gerçekten birçoğu okuduğum şeyleri bilmiyorum ama gerçekten karışımı çok hoş bir parfüm elde etmiş. Hem tatlı hem ferah hem temiz bir koku, hatta sıkmak istiyorum. Lavantadan dolayı biraz maskülen gelebilir bu parfüm, ancak sonraki notalarda vanilya ile birlikte koku daha yumuşak bir hale geliyor. Kalıcılığı yüksek gerçekten, hani Coco Mademoiselle gibi olmasa da kalıcılığı da yüksek bunun.
Yazın böyle yaz akşamları tercih edebileceğiniz bir parfüm. Yani yazın ben bunu kullanmam. Gündüz mesela kullanmam bunu ama gece bir yere çıkarsam mutlaka kullanırım. Hatta bu parfüm beni biraz Lady Million parfümü vardı bir ara. Çok herkes kullandığı bir parfümdü. Ben onu yaz akşamları çok kullanıyordum Lady Million'ı. Bu parfüm gerçekten çok andırıyor Lady Million'e. Bilmiyorum. Bana sadece öyle geliyor olabilir. Çok kadınsı bir koku değil. Fakat gerçekten çok cool bir kokusu var. Yani böyle komple siyah giyindiğiniz zaman, böyle daha çok böyle rockçı olmak istediğiniz zaman bu parfümü sıkın ve gerçekten mis. Kıyafetinize uyacak, tavrınıza uyacak bir parfüm. Bu parfüm de cool kadınlara gelsin diyorum. 500 mililitresi şu an 850 TL. Buna da bakabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Evet, benim 4 favori parfüm bu şekilde. Ben bu parfümleri kullandığım zaman gerçekten her zaman, bakın abartmıyorum, kullandığım zaman, hele ki La Vie Belle kullandığım zaman, ilk kullandığım zamanlarda çok fazla bilinen bir parfüm değildi La Vie Belle. Ve herkes bana hani hangi parfüm kullanıyorsun falan, hiç tanımadığım insanlar bile beni yoldan çevirip bu soruyu soruyordular. Hangi parfümü kullanıyorsun diyordular. Ve yani çok dikkat çekici parfümler, çok ağır olmamalarına rağmen, ben çünkü ağır koku hiç sevmiyorum. Gerçekten ağır koku bana göre değil. Ben daha çok böyle bu parfümleri <laughs> seviyorum yani. Zaten aranızda kullananlar bilir, bunlar böyle hiç parfüme benzeyen parfümler değil. O yüzden bakın derim, gerçekten samimiyetle tavsiye ediyorum. Ve videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer çok hızlı konuştuysam kusura bakmayın. Öyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.